Ve muhtarımız ve muhtar adaylarım, çok centilmen bir tablo var. Bir kez daha alkış rica ediyorum sizlerden. Türkiye'nin özlediği bir tablo bu. Evet, seçimde, evet, savaşta ve barışta, muhtarlıkta her zaman her yerde omuz omuza. Evet, selamlıyoruz vatandaşı. Toplu fotoğraf için teşekkür ederiz. Evet, el ele tutuşup şöyle elleri bir kaldıralım. Evet, kaldıralım. Evet, İsmail sen de kaldır Tayfun Bey'in elini. Türkiye'nin özlediği tablo için bu tabloya vesile olan muhtar adaylarımız, muhtarımız ve sizlere teşekkürü borç biliyoruz. Ve şimdi sizleri yolcu ederken tüm adaylarımıza haklı bir rekabet, hak ettikleri sonuçlarla sandıktan çıkmalarını temenni ediyoruz. Seçimlerde de dostane bir şekilde, güzel bir şekilde herkes vatandaşlık görevi olan oylarını kullansın. Sandıktan da hak eden çıksın. Hep beraber yine çıkan adayımızı alkışlayalım ve devamında şimdi alkışlarınızla bu etkinliğin yapılmasında öncülük eden, 2 haftadır lokma döktüren, ölmüşlerimize rahmet dileten ve inşallah kabul olunan duaların olduğu gibi Ramazan'ın son gün öncesinde şimdi Gülşen Açıkkol konuşması için mikrofonu veriyorum efendim.
Evet, Soğukkuyu Mahallemin saygıdeğer halkı ve sevgili azalarım, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ayrıyeten güzel bir yarış olsun. Benim bu organizasyonumu gerçekten üstlenmesiyle DSP Osman Gazi İlçe Başkan adayımız Mehmet Seskır'ı da bir alkışlayalım. Onu da konuşmacı olarak çağıracağız. Gerçekten her organizasyonda beni bırakmayan, maddi manevi desteklerini eksik etmeyen ve gerçekten iş arkadaşımız, yol arkadaşımız, ortağımız, canımız, ciğerimiz, abimiz Mehmet Seskır, Ağrı'nın gülen yüzü. Şimdi biz Soğukkuyu Mahallesi'nde 2024 31'inde 9 adayız. Şimdi buraya katılan adaylarımızı gördünüz. Hepsi teşekkürlerini iletti. Ben de hepsine teşekkür ediyorum. Birlik beraberliği Soğukkuyu Mahallesi olarak biz halkımıza gösterdik. İnşallah bütün Türkiye'de birlik beraberliğiyle birlikte biz örnek olduk. Onlar da tüm Türkiye'ye örnek olurlar diyorum. Ve hiçbir şeyden çekinmedik Mehmet Seskır Beyefendi ile birlikte size Rumeli Samet'i getirdik mahallemize. Biliyorsunuz bizim %70'imiz göçmen bir mahalle. Bütün halkımıza da saygı duyuyoruz. İçimizde Yörük var, Arnavut var, Yugoslav var, Bulgar göçmeni var, Yunanistan göçmeni var, Bozkır'dan insanlar var, Doğu'dan insanlar var. Ama biz hepimiz neyiz? Türk bayrağının altında ve İstiklal Marşı'nın altında Türk oğlu Türk'üz. Bu kadar. Hepinize teşekkür edip iyi eğlenceler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz muhtar adayımıza. Başarılar diliyoruz.
Bizim bir ayağımız Bursa, bizim de kütüğümüz Bursa. Osman Gazi Bahar Mahalleliyim. Yani dedelerim göçtüklerinde ilk Bursa'ya göçmüşler. Daha sonrasında İstanbul Bayrampaşa 55-60 yıldır oradayız. Sağ olsunlar bizi davet ettiler. Evet.
Samet, ben bir düzeltme yapacağım. Lütfen.
Ben vereyim mikrofonu.
Bir düzeltme yapayım. Biraz önce konuşurken Bulgar göçmeni dediğim için özür diliyorum. Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan, Arnavutluk'tan, Yugoslavya'dan gelen burada bir halkız. Onu düzeltiyorum. Tekrar özür diliyorum.